Fransa'da enflasyonla birlikte kruvasanlar artık %100 tereyağlı değil. Fransa'da enflasyonun sonuçları kahvaltıda da hissedilmeye başlandı. Geleneksel kruvasan artık ister fırında istersen süpermarkette olsun mutlaka tamamen tereyağlı yapılmıyor. Bunun nedeni ham maddelerin artan maliyeti. Terasta bir kahve ve kruvasan dünyanın bize gıpta ettiği küçük yerel bir zevk. Kruvasan 19. yüzyıla dayanan orijinal tarifi %100 tereyağlıdır. Ama minimum tereyağı ve bol miktarda ayçiçek yağı veya palmiye yağı içeren kruvasonlar var. Tüketiciler kandırılabilir. Peki hamur işlerinde tereyağına sıklıkla yağ karıştırılıyor mu? Bir fırıncı sorumluluk alır, evde kruvasonların %100'ü saf tereyağı olduğunu kabul eder. Ancak diğer dolgulu hamur işlerin bir yağ karışımıyla yapıldığını da söyler. Profesyonellere yönelik ve 2 kilogramlık dilimler halinde satılan karışım yalnızca %10 tereyağı içerir. Tereyağının fiyatında büyük bir enflasyon var. Zanaatkarlar olarak tereyağının yerini alacak türev ürünler arıyorduk diye açıklıyor fırıncı Abdel Otama. Evet, Fransa Info'da yer alan habere göre maalesef artık sabah kahvaltısında ya da işe giderken kahveyle beraber içtiğimiz kruvasanlar da artık %100 tereyağlı değil.